Bu videomuzda cache yapısına bakıyoruz. Cache nedir, neden kullanılır, avantajları, dezavantajları nelerdir? Hızlıca bakalım. Cache tabi uzun bir konu olacak. Önce slide, daha sonrasında kod ağırlıklı gideceğiz. Bakın, önemli bir söz var. Cache invalidation ile ilgili önemli bir söz. Şu şekilde, Phil Carter'ın dediği gibi programlamada en zor iki şeyden birisi cache'tir. Kendisi bu şekilde adlandırıyor. Burada sözünü görmektesiniz. Yine isimlendirmenin de zor olduğu şeklinde esprili bir paylaşım yapılmış. Cache nedir derseniz, cache bellek içi hızlı veri saklama mekanizması olarak dikkat çekiyor. Verileri tekrar hesaplamadan veya doğrudan database'den, veri tabanından tekrar çekmeden almamıza imkan sağlayacak. Dolayısıyla ciddi anlamda bir performans artışı sağlarken Spring Boot, Cacheable, CacheBoot ve CacheEvict gibi yapılarla doğrudan bunu destekliyor. Cache tanımına bakalım. Cache, ön bellek olarak bilinir. Veriye hızlı erişim sağlamak için kullanılan geçici bir depolama alanıdır. Sık erişilen veriler daha yavaş olan ana depolama, örneğin RAM veya disk yerine doğrudan cache'te tutularak performans artışı sağlanır. Devam ediyoruz. Cache türleri CPU cache, web cache, uygulama cache'leri ve CDN cache'leri olarak dörde ayrılıyor. Biz bu videomuzda, daha doğrusu bu eğitim setinde uygulama cache'lerine bakacağız. Yazılımlar sık hesaplanan sonuçları cache'de, örneğin bir veri tabanı sorgusu gibi yapıları cache'te tutacak. Çeşitli cache mekanizmaları var. Biz tabi Redis üzerinden gideceğiz. En popüleri. Yine bunun dışında işlemci cache'lerinde ise işlemciye çok yakın, çok hızlı bellek olan L1, L2, L3 yapıları kullanılır. Yine web cache'de ise tarayıcılarda zaten sıklıkla görmüşsünüzdür. Özellikle tarayıcılarda bilindiği gibi sürekli uyarı yapar, bilgileriniz kaydediliyor şeklinde. Yine CDN cache ise coğrafi olarak dağıtılmış sunucularda sıklıkla kullanılır. Peki biz neden cache kullanacağız? Tabii ki avantajları var, dezavantajları var. Bunlara bakalım. Avantajları şu şekilde. Performans olarak kesinlikle veriye daha hızlı erişim sağlayacağız. Düşünün, veriyi doğrudan cache'ten almak ya da veri tabanından çekmek. Tabii ki de cache'ten almak çok daha hızlı bir yaklaşım. Yine dolayısıyla veri tabanı yükünü azaltacak, API isteklerini azaltmış olacak, projemizin yükü oldukça azalacak. Tabii ki bu da bize maliyet tasarrufu sağlamış olacak. Kaynaklar daha az tüketileceği için maddi olarak da kazanç sağlamış olacak. Devam ediyoruz. Cache'in tabii ki de dezavantajları da var. Örneğin eski veriyi eğer cache'i düzgün güncellemezseniz eski veriyi kullanıcıya sunabilirsiniz. Bu da tutarsız veri sunmanıza imkan sağlar. Dolayısıyla en önemli dezavantajlarından birisidir. Yine bellek kullanımı dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Cache eğer çok büyükse RAM tüketeceği için dikkatli olunmalıdır. Yine karmaşıklık olarak cache invalidation, yani geçersiz kılma zor olabilir. En başta dediğimiz gibi belki de yazılım dünyasında en zor konulardan birisi olarak adlandıranlar var. Devam ediyoruz. Cache stratejileri nelerdir? Burada bazı stratejiler var fakat biraz ileri bir konu aslında.
İlk başta time based olarak bilinir. Veriyi belirli bir süre cache'te tutacağız. Böylelikle cache'in şişmesini de önleyeceğiz. Örneğin 5 dakika. Diğer stratejiler de var. Örneğin bakın, en az kullanılan veriyi cache'ten atabiliriz. Bu da bir strateji. Ya da veriyi yazarken cache ve ana depolama birlikte senkronize edilecek. Bu birazcık daha ileri düzey bir konu. Ne zaman cache kullanılmalı? Sık erişilen, nadiren değişen verilerde kesinlikle cache kullanabilirsiniz. Çünkü o veri nadiren değişiyorsa demek ki sürekli güncellenmiyor. Dolayısıyla cache'te de herhangi bir güncelleme sıkıntısı olmayacak. Eski veriyi çekme sorunuyla karşılaşmayacaksınız. Yine hesaplaması maliyetli işlemler, örneğin sürekli API çağrısı varsa yine cache kullanabilirsiniz. Yine bakın, gerçek zaman gerekmeyen senaryolarda biz sıklıkla bunları kullanırız. Evet, cache nedir, neden kullanılır, dezavantajları, avantajlarını hızlıca anlattık. Konular çok karışmasın diye farklı videolara böldük. Dolayısıyla bir sonraki videomuzda bu sefer Spring Boot Cache kullanımı, ardından ise Redis nedir, Redis nasıl kurulur gibi konuları anlatacağız. Yine Cache'in çalışma mantığından bahsettikten sonra ise kendimiz kod yazmaya başlayacağız.